Koşullu sevildiği için onu koşulsuz sevecek birisinin sürekli onun yanında olmasını istiyor.
Hani bunlar hep bir ailelerin bence sorumsuzluğundan kaynaklanan bir şey gibi geliyor bana.
Sen bir şey yaparsan, uslu durursan ben seni severim. Bu sefer çocuk sevilmem için uslu durmam lazım.
Kadınların mesela sorumluluktan kaçtıkları yerler neler oluyor? Bizim arkadaş da hocam kızardın sen ya.
Telefon geldiğinde bizim hanım <laughs>
<laughs> Kızardın yani. Arkadaş dedi ama kızardın yani.
tam da şey yap.
Göbeklerin içine çekildiği <laughs> bi arkadaş söyledi programına hoş geldiniz. Nasıl geçiyor haftalar, günler?
Benim için normal.
Yani artısı eksisi değişiyor sürekli.
Bizim bir arkadaş diyor ki ya bu programdan sonra diyor benim evde işler çok düzeldi diyor ya.
Hmm.
Ciddi manada düzeldi diyor. Hocam parası neyse.
Yani <laughs> programın etkisi oluyor. Evet, ev hayatında yani kendimle alakalı gördüğüm bir takım şeylerde düzeltmeler yaptığında karşı taraftan bunun tepkisini direkt fark ediyorsun.
Evet.
İşe yarıyor yani.
Doğrusu adam doğru söylüyormuş lan.
Evet, olumlu bir tepki alıyorsun karşıdan.
Adam doğru söylüyor.
Kendi bilgilerimi teyit etmiş oldum sayenizde. Evde gidip ben de uygulayacağım şimdi.
Ya özellikle o sakin yaklaşma olayı hani herhangi bir tartışma ortamında
Helal. Yumuşak başlangıç.
Evet.
yani "Ha, neden bu kadar tepki gösteriyorsun? Ben sana böyle bir şey yapmamıştım. Hani biraz sakin ol, yani sakin cevaplar verir misin gibilerinden söylediğinde karşı taraf bir afallıyor. Yani böyle bir tepkide hiç karşılaşmamış. Böyle bir tepkiyle Evet.
Senin arkadaş bunu söylüyor değil mi? Yani onu unutma da.
<laughs> Böyle bir tepkiyle hiç karşılaşmamış. Bu tepkiyi görünce kendisi de şaşırıyor. Bu sefer bütün yelkenler suya iniyor.
Gel gel abi. Evet. Şimdi tabii eleştiri var programla ilgili. Diyorlar ki yani Erdi abi daha çok konuşsun. Onun için ben bugün girişi yaptıktan sonra Erdi al istersen topu şey atıyorum abi. Erdi'ye atıyorum. Ama bir şey fark ettim. Ben tabii şey diyorum ya Allah razı olsun diyorum. Bir program yaptık. Evlilikte hayatımız böyle düzene girdi. Bir şeyler oldu. Bir şeyler düzeldi falan diyorum. Yani hani belli şeyleri daha rahat şu anda aşabiliyoruz.
Hı hı.
Fakat gördüğüm kadarıyla sen de bizi bir saha çalışması olarak kullanıyormuşsun abi yani. <laughs> Diyor bilgilerimi tasdik etmiş oldum, güzel oldu diyor. Yani iyi bakalım.
Sadece bende mi böyle, başkalarında da mı aynı aslında? Onu merak ettim.
Evet soralım.
Hı hı.
Arkadaşlar siz de yorumlarda yazın. Siz ne düşünüyorsunuz bugüne kadarki bölümlerle ilgili, izlediklerinizle ilgili? Şöyle kısa bir özet geçelim.
Hı hı.
Biz daha önce tabii evlilik, ilişki, ilişkide neler olması lazım? İşte sertlik, güçlülük, zayıflık, hatta şey çok etkilenmiştim ben evlilikte güçlü olunmaz diye.
Hı hı hı. Hı hı.
Daha sonra ilişkiyi buzun bitireceğini, yani soğukluğun bitireceğini söylemiştik.
Hı hı.
Hatta ben şey demiştim, kavga eden komşunuz varsa onlar birbirini seviyordur.
Hı hı.
Bazen duvardan sesler duyuyoruz ya hocam. Tarık da <laughs> evli arkadaşlarımızdan birisi.
Şimdi evliliği bilen arkadaşlarımızdan birisi.
Hı hı.
Şimdi evliliği ateş değil buz bitirir demiştik ve mahşerin dört atlısı demiştik.
Hı hı.
Yani evliliği bozan bunlar işte eleştiri, savunma, saldırı, duvar örme demiştik. Ve eleştirinin panzehirinin yumuşak başlangıç olduğunu söylemiştik.
Hı hı.
Anladığımız kadarıyla bazı arkadaşlar da işe yarıyormuş.
Evet.
Güzel.
Güzel.
İkincisi de savunma dedik. Savunmanın da bir panzehiri var ve bunun üzerine konuşacağız demiştik. Diyorum abi topu sana atıyorum. Ondan sonra Erdi bugün sendeyiz kardeşim.
İnşallah.
Buyur abi.
Sorumluluk almada şöyle bir şey var araştırmalarda. Sorumluluk almada erkeklerin bu konuda kadınlara nazaran biraz da başarısız olduğunu söylüyor araştırmalar.
Ya hocam programın başında <laughs> yani böyle kitleyi oynamak nedir ya? Tamam takipçilerin çoğu kadın olabilir ama yani evet neyse. Şimdi
Biraz güç dengesinden dolayı herhalde. Erkeklerde bir güç simgesi var ya, güç durumu. O gücü kaybetmek istemiyor.
evet.
Kendi her şeyi doğru bildiğini düşünüyor. Evlendikten sonra o işler tam öyle olmuyor tabii. Evlendikten sonra eşten gelen tepkiyi, duyguyu, isteği, şikayeti değerlendirmeyip böyle elinin tersiyle gittiği zaman zaten orada bir düşmanlık başlıyor. Orada bir noktada bir sorumluluk almaya başladığı zaman işlerde hem yumuşak başlangıç yapıp hem de o sorumluluk almaya başladığı zaman işlerde hem yumuşama hem de biraz daha düzelme oluyor. Çünkü hayat iki kişilik. Yani evin içerisindeki hayat karı koca olduğu için iki kişilik. Alınan kararlar da iki kişilik oluyor. Kararları birlikte alınca herkesin güç dengesi aynı olduğu zaman bu sefer işler biraz daha kolay yürüyor. Ama orada hiyerarşi girince devreye, geçen hafta da konuşmuştuk bunu. Hiyerarşi girince devreye, alt üst devreye girince bu sefer zayıf olan güçlü olana sürekli saldırmaya başlıyor. Ve üstte olan da alttakine, güçlü olan da alttakini sürekli eleştirmeye başlıyor bu sefer.
Psikolojik de bir şey değil mi? Aciz olan iradesini göstermek için, varlığını göstermek için saldırır hep böyle mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İş yerlerinde, okul ilişki, ben de varım.
Ben de güçlüyüm. Hı hı. Hı hı.
Aciz adam tahrip cihetinde hareket eder diyorlar. Evet.
Yani benim burada erkeklerde özellikle şimdi kendimin de gençliğine baktığında erkek çocukları yetişirken de biraz daha serbest yetişiyor. Hani belli bir yaştan sonra işte anne olsun baba olsun biraz daha erkek işte dışarıya biraz daha geç saatte gelebiliyor.
Hı hı.
Daha farklı işlerde çalıştığı için daha şey olabiliyor, özgür olabiliyor. Ama evlendikten sonra bu erkeğin özgürlüğü kısıtlanıyor. Çünkü bir nasıl diyeyim eş geliyor ve ona hesap verme zorunluluğu varmış gibi oluyor.
Başta söyledin niye olduğunu aslında. Erkek zaten serbest, kadın hiç serbest değil evde.
Evet.
O gördüğü o hep evde olmalı. Evlendiği zaman yanındaki de hep evde olmalı.
Evet. Yani
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Çok iyi ya. Bir daha söylesene.
Kadın hep sıkı dedi ya, erkek biraz daha serbest, kadın daha sıkı evde.
Evet.
Nereye gittin geldin hep soruluyor. Şimdi evlendikten sonra kadın da erkeği hep yanında görmek istiyor. Gittiği zaman bu sefer hesap soruyor. Nereye gittin? Öğrendiği o, sistem o, döngü o.
Vay be.
Niye şaşırdın bu kadar?
Yok şeyi ben genelde böyle hani kadın nereye gittin diye sorduğunda genelde böyle o kadının psikolojisiyle ilgili veya işte yaşantısıyla ilgili veya eşini kıskanmasıyla ilgili veya yalnızlığıyla ilgili falan şeyler vardır diye düşünüyordum.
Hı hı.
Ama aslında daha derinde daha ana bir sebep var.
Onlar da var. Üstte onlar var. Altta başka sebep var. Onun altında belki başka sebep daha vardır. Katman katman bu.
Ama
Matruşka gibi. Bir şey açtıkça öbürü çıkıyor.
bu sanki böyle en şeyi matruşkanın dışı gibi geldi.
O döngü, öğrenilen döngü. Güvensizlik varsa bir şeye karşı hep yanında bir güven dayanağı ister. Kadın veya erkek fark etmiyor. Güvensizliği varsa, aileye güvensizlik, genel hayata bir güvensizlik varsa her şeyi güvensizlik ister. Birisinin hep yanında olmasını ister. Bizim de bir arkadaş var mesela. Telefon geliyor adama. O arkadaş da yani diyor ki nereye gidiyorsun?
Senin arkadaş da hocam kızardın sen ya.
Telefon geldiğinde bizim hanım <laughs>
<laughs> Kızardın yani. Arkadaş dedin ama kızardın yani.
tam da şey yapamadık. Neyse böyle söyleyince bir şey oldu.
<laughs>
<laughs> Telefon gelince <clears throat> benim çıkacağımı, gideceğimi, tekrar geri gelmeyeceğimi düşünüyor. Biraz konuşunca altındaki durumları falan bulunuyor, ortaya çıkıyor ama altında başka bir şeyler yatıyor konuşmaya başladıktan sonra. Kişi kendi duygusunu biraz daha açtıktan sonra rahat bir şekilde, kendi içinde olanları söyledikten sonra karşı taraf etkiyi kabul ediyor. Eğer biraz insaflı birisi.
Mesela. Ben böyle şeyi çok sevmiyorum yani. Hani terimler üzerinden konuşuyoruz abi de şimdi herkes kendi yaşadığı olayı düşünebilir ama mesela bir örneklem üzerinden gitmek bazen daha faydalı olabiliyor.
Örnek üzerinden gidelim.
Dur buyur. Evet. İsmini vermek istemeyen seyircimiz.
Şöyle söyleyebilir miyiz?
<laughs> Biraz yüksek sesli abi.
Kadın yaşantısı boyunca evde hep tek başına yaşadığı için ya da evde yaşadığı için bir erkek gibi sokak yaşantısı olmadığı için evde hep yalnız başınaydı ya.
Hı hı.
Evlendikten sonra kocasının evde olmasını istemesinin sebebi yalnız kalmamak olabilir mi?
Olabilir. Sebeplerinden bir tanesi bu olabilir. İkincisi güvensiz olabilir. Kendini güvenli hissetmiyor olabilir.
Kendini koruma arzusu.
Kendini koruma arzusu olabilir. Koşullu sevilmiştir ailesi tarafından. Koşullu bir şekilde sevildiği için açacağım onu.
Öyle afilli cümleler kullanıyorsunuz ya sonra dağılıyor.
Açacağım onu.
Aç abi, koşullu sevilme ne demek?
Açacağım onu. Koşullu sevildiği için onu koşulsuz sevecek birisinin sürekli onun yanında olmasını istiyor. Koşullu sevmek de şu demek. Çocuk düşünün. Çocuğunuz var değil mi?
Var elhamdülillah.
Düşünün. Çocuğa şey diyorsun mesela.
Benim çocuk, çocuk kızları düşünüyorum.
Kız erkek fark etmez çocuk.
Yok çocuk deyince kızlar, erkekler daha böyle şey ya.
Çocuğa şöyle dediğini düşün.
Benimki büyüdü hocam.
Uslu durursan seni severim. Dediğimi yaparsan seni severim. Dediğimi yapmazsan seni sevmem. Çocuk burada şeyi öğreniyor. Demek ki ben bir şey yaparsam beni sevecekler. Ben bir şey yapmazsam beni sevmeyecekler. Temelde olan şey bu.
Peygamber Efendimizin şeyi geldi aklıma da yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mesela çocuklarla olan şeyleri var ya, diyalogları. Neydi Peygamberimizin yanındaki şey evlatlığının adı ya? Zeyd bin Harise mesela, değil mi? Yani hiç Peygamberimiz kızmamış. Hiç şey yapmamış. Bir şey dememiş yani. Ne yaparsa yapsın kızmazmış ve hep böyle anlayış gösterirmiş. Yani İslamiyet'in davetinin, davasının arkasındaki şey de demek ki koşulsuz bir şey.
Koşulsuz. Eşler birbirini koşullu seviyor. O ayrı. Niye koşullu seviyor? Bir araya geliyorlar. Sen bana sevgi verirsen ben sana sevgi veriyorum. Sen beni sevmezsen ben seni sevmiyorum. Sevemiyorum zaten. Ama bunu nerede öğreniyor çocuk kişi? Çocuklukta. Eğer annenin babanın cümleleri bir kere de olmaz tabii. Bunun sıklığı ve süresi sürekli olması lazım. Ben sana sürekli diyorsam sen bir şey yaparsan, uslu durursan ben seni severim. Bu sefer çocuk sevilmem için uslu durmam lazım. Sevilmem için bir şey yapmam lazım. Sevilmem için karşı tarafa bir şey vermem lazım. Bunun için çok çaba harcamam lazım. Sürekli karşı tarafı bir gözetlemem lazım. Acaba benden bir şey istiyor mu, isteyecek mi diye. Sürekli karşı tarafın aklını okumam lazım. Benden bir şey isteyecek mi? O benden bir şey istemeden ben ona yapayım ki o beni daha çok sevsin düşünceleri oluşuyor. Böyle bir döngü içerisinde yetişip büyüyünce karşı taraf için sürekli benim yanımda olsun. Ben ona bir şeyler yapayım ki karşı taraf beni sevsin. Kadın veya erkek fark etmez.
Yani bu sorumluluk olayı bence çok önemli. Yani çevremdeki insanlara baktığımda mesela bugün bir şeyle daha karşılaştım. Benim arkadaşımın yanında çalışan bir arkadaşı, bir bayan çalışıyor. Oğlu anne baba ayrı, arkadaşının üzerine alınan motoru kendi üstüne almış. Yani arkadaşına alınan motor kendi üzerine almış.
Hı hı.
Yani sordum babadan ne kadar ayrı kaldı? Çocuk 19 yaşında, yaklaşık bir 9-10 yıl kadar bir ayrı kalmış.
Hı hı.
Hani şimdi burada babanın şefkati yok. Baba yerine belki arkadaşı koydu. Babanın sorumsuzluğunu belki o arkadaştan gördü baba şefkati olarak. Ve ona yardım etme babında işte motoru üzerine alıyor, farklı şeyler yapıyor. Ne bileyim, buna benzer bir sürü şey yapıyor. Yani burada babanın ya da ailenin sorumluluğunun ne kadar önemli olduğunu bugün biraz daha iyi anlamış oldum ben de. Yani
Ama işte acaba o adam mesela ailesine karşı aynı sorumluluğu gösteriyor mu?
Bunlar büyük sorumluluklar.
evet, yani çocuk şu an boşta kaldı. Yani bir kaza olayı yaşamış, kendi başına
Hocam biliyoruz.
Hı.
çözmeye çalışmış, eline yüzüne bulaştırmış, daha da derine batmış.
Hı hı.
Hani bunlar hep bir ailelerin bence sorumsuzluğundan kaynaklanan bir şey gibi geliyor bana.
Bilgisizlik olabilir. Yapmama olabilir.
Ama biraz böyle erkekleri mi gömüyoruz şu anda ya?
Yo, cinsiyet belirtmiyoruz ki.
Ama başta şey dedik ki hani böyle erkeklerin sorumluluk noktasında daha böyle hani şey olduklarını görüyor.
Ha, erkeklerin etki sorumluluk değil. Etkiyi kabul etme noktasında. Karşı taraftan gelen etkiyi kabul etme noktasında. Eş olarak sana söylüyor eşin bir şeyleri. Sen kabul etmiyorsun. Bir şey istiyor senden, yapmıyorsun. Kadınların bunu kabul etmesi biraz daha fazla. Çünkü yıllardır kabul ediyorlar. Söyleneni yapmışlar. Söyledin ya, sürekli evin içerisinde sıkı, erkek biraz daha serbest, kadın biraz daha sıkı olduğu için çoğu şeyi kabul ediyor.
Evet.
Kabul etmek zorunda kalıyor ya da.
Bir tane vida sıkacaksın 6 ay orada duruyor. Bizim bir arkadaş var mesela.
Evet.
Diyor ki yani eşi diyormuş ki ya sen dışarıda bir iş olduğu zaman gidiyorsun orada dolaplar yapıyorsun, boyalar, badanalar yapıyorsun.
Hı hı.
6 aydır şu musluğu yapmadın diyor mesela.
Hı
Şimdi o arkadaş kendi dünyasında sorduğu zaman bakıyor. Karşı taraf haklı yani.
hı.
Veya diyelim ki bir tane şey var, ütü var mesela. Bir ütünün tamire götürülmesi lazım.
Hı hı.
Ütüyü 3 hafta boyunca, 4 hafta boyunca tamire götürmüyor. Eşi ya bunu götürsene artık diyor. Ya hani ya şu ütüyü bir yaptırsan diyor. Hani söylüyor, evde ütüsüz bir de şey var.
Hı hı.
Hani ütülü kıyafetler azalıyor. Bu sefer eşi mağdur olmasın diye işte üst kattan komşudan ütü alıyor, yapıyor falan.
Hı hı. Hı.
Böyle serüvenler oluyor ama diyor ki araba arızalandığı zaman hemen götürüyorsun. Bunun sebebi şey mi yani?
Eşten gelen etkiyi kabul etmemek. Eşten bir etki geliyor. Sana bir şey söylediği zaman bir etki geliyor, onu yapmak istiyorsun. Hani eşin seni etkileyemiyor söylediği şeylerle. Sen onu kabul etmiyorsun, duvar örmüş oluyorsun bir noktada. Oradan gelen talepleri, istekleri, duyguları, yakınlığı sürekli değildir. Bu bazılarında evet, bazılarında hayır. Sürekli kabul etmediğin zaman bu sefer düşmanlık körüklenmiş oluyor eşler arasında.
Allah Allah.
Ama bu
Düşmanlık körüklendikçe de olumsuz duygu daha çok baskın olmaya başlıyor insanda. Demek ki bu yapmayacak.
kabul etmeme şeyi şu da olabilir. Ya karşı tarafın kadın erkek fark etmez. Daha öncesinde ne talepler istediği de. Yani belki daha öncesinde çok gereksiz taleplerde bulundu. Sıktı sıktı sıktı. Şu an gerekli olan talepleri de gereksiz olarak görüyordur belki eş.
Aa işte bu.
Talep gereksiz olsa da bir yumuşatmak lazım durumu.
Yani işte sürekli daha öncekiler gereksiz olunca bu sefer hepsini aynı kefeye koyuyor.
Yani adam...
Bazen şöyle bir durum oluyor.
Ha, buyur.
Sözünü kestim. İşte talep geliyor, reddediyorsun.
Yok ben seninkini kesiyordum zaten.
Talep geliyor, reddediyorsun. Ondan sonra ne kadar talep varsa bakayım hangisini kabul edecek diye sana kabul ettirmeye çalışıyor belki. Sürekli istiyor. Ne söylersem reddediyor çünkü.
Ne diyorsun?
Bu bir saplantı haline gelmiyor mu?
Saplantı haline geliyor ama tek başına gelmiyor.
Eşinin her söylediğini reddetmek bir saplantı haline geliyor. Evde gerçekten olacak bir ihtiyacı söylediği zaman da reddediyorsun. Bu eşinin söylediği şeylere olan saplantın senin. Hemen hayır diyorsun.
Hocam gel. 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 <laughs> Çok iyi ya. Evet güzel. Yani evet ne yapacağız?
Ne yapalım?
Yani Peki şeydeki hani erkekte diyoruz hani mesela sorumluluk meselesi aileden küçüklükten geliyor diyoruz ya, böyle ben biraz daha şey arıyorum. Şimdi tamam erkekle ilgili örnekler zihnimizde mesela kadınların mesela sorumluluktan kaçtıkları yerler neler oluyor?
Herkese göre, her aileye, her çifte göre değişiyor bu. Sorumluluktan kaçtığı yer nereler var? Hani spesifik bu konuda komple kadınlar sorumluluktan kaçıyor diyebileceğim bir yer yok.
Mesela evleniyor. Evlendiği zaman mesela çalışan bir insan evleniyor.
Hı hı.
Ben ev hanımı olacağım diyor ama ondan sonra evdeki işler o kadar üzerine geliyor ki mesela.
Hı hı. Hı
Evi süpürmek büyük oluyor, yemek yapmak büyük oluyor, temizlik yapmak büyük oluyor. Çocuk sevmek çok güzel ama çocuk doğduktan sonra onun bezi, maması, kakası, kokusu falan derken o bir travma oluyor.
hı. Hı hı. Hı hı.
Geçen mesela bizim bir arkadaş. <laughs> Bizim bir arkadaş eşiyle birlikte bir eczaneye gitmiş. Orada böyle çocuk bezleri görmüş, tamam mı? Böyle ikisi birden böyle Allah'ım. <laughs> Elhamdülillah hani çocuklar büyüdü. Yani çocuk bezi diye bir şey var abi hayatında. Yani 3-4 sene gidiyor. Birkaç tane çocuğun varsa 5-6 senen böyle bezle şeyle geçiyor yani kokuyla geçiyor. Şimdi bundan da evlendiği zaman insan mesela sıkılabiliyor. Yani bu sorumluluk alma meselesinin aşağıdan, aileden yani geçmişten gelen kısımlar olduğu gibi belki evliliğe dair, geleceğe dair olan hayal kırıklıkları da bu sorumluluktan insanı şey yapabilir mi?
Hı hı. Evdeki işlerde kadın çok fazla yorulduğunda, erkek ona yardım veya destekte bulunmadığında kadın hayal kırıklığına uğruyor. Bir şey de yapmak istemiyor. Çünkü ben kendini tek başına hissediyor, yok sayılmış hissediyor, yalnız hissediyor.
Hele bir de çalışan bir kadınsa değil mi?
Bunu çalışansa zaten
Yandı gülüm ketene bak.
hem çalışıp hem de evde de işlerin hepsini kendisi yapmak zorunda kalıyorsa zaten karşıdaki erkek zaten insafsız oluyor.
Bence Türkiye'de %80-90 öyledir bak. Patateslik yapıyor gibi gelebilir ama.
Şimdi çalışmıyorken roller ayrılmış belli zaten. Kadın evde ev işlerini yapıyor, erkek dışarı işlerini yapıyor. Anlaşmışlar. Rolleri bölüşmüşler, herkes işini yapıyor. Çalışınca bu sefer devreye bir ortaklık giriyor. İkimiz de dışarıdayız. İkimiz de dışarıda bir şeyler yapıyorsak ikimiz de içeri geldiğimiz zaman bir şeyler yapmamız lazım diyor.
Ama erkek buna geçmişten hiç alışkın değil.
Alışkın değil doğru ama öğrenmeyecek diye bir şey yok.
Bir şey daha var.
Zihin orada bir şeyler almayı durdurmuyor yani evlendikten sonra.
Mesela ben bir not almışım. Gene hafta içinde bir arkadaşlarla görüştüğümüzde.
Hı hı.
Şimdi bir erkek arkadaş şey diyor hani hafta sonu cumartesi ya da pazar artık hangi günse.
Sen yalnız erkek arkadaş deyip öyle bir şey dedin ki hanım arkadaşlar da mı varmışa gider bu iş.
Yani
Dikkat et yani.
yani konuştuğum kişi erkek yani.
Kızardı. <laughs> Kızarttım abi.
<laughs> Ben hani cumartesi günü dışarı çıkmak istiyor arkadaşlarıyla.
Tamam.
O da işte eşi de diyor ki ya diyor işte ben hafta içi yoktum ya da hafta içi bulunmuyorum. Sen gitseydin hafta içi işlerini halletseydin. Şimdi vatandaş da diyor ki ben hafta içi işim vardı çalıştım mesaiye kaldım fırsatım hiç olmadı.
Hı.
Sonra eşi de o benim ilgilendirmez benim sorunum değil gibilerinden cevaplar veriyor.
Hı hı. Hı. Bu da etkiyi kabul etmemek.
Ha,
Kim kabul etmiyor?
Ve bunu söyle en son cümleyi kadın söylüyor değil mi?
kadın söylüyor.
Hı.
Yani o beni ilgilendirmez kalmasaydın o benim sorunum değil.
Ha, o kabul etmiyor.
Hı.
Ha, biz yokken hafta içi görüşseydin arkadaşlarınla o senin sorunu gibilerinden.
Doğru söylemiş.
Doğru söylemiş ama şimdi neye göre doğru söyleyeyim?
Yok ya, şaka yapıyorum, ne bileyim doğru.
Şimdi adam orada neden mesaiye kalıyor? Ya kazancını ya bu arkadaş hani evinden işine, işinden evine giden birisi. Öyle çok hovarda şu bu biri değil.
Hı hı.
Ya kazandığını ailesiyle yiyen, ailesine paylaşan biri.
Hı hı.
Ama ona rağmen böyle bir tepki alıyor.
Kadın evde niye duruyor? Komşular için mi duruyor? Kadın da evde adam için duruyor.
Tamam da kadın zaten hani şunu demek istiyorum. Hafta içerisinde zaten o gezmesini yapabiliyor arkadaşlarıyla. Hani çalışmadığı için işte bugün ben şuraya gideceğim gidebiliyor.
Doğru.
Bunu yapacağım yapabiliyor.
Hı hı.
Ya da işte ben haftada 2 gün yokum işte şuradayım annemdeyim annesinde 2 gün kalabiliyor. Orada arkadaşlarıyla görüşebiliyor. Ama erkeğe gelince hafta içi full çalışmış mesaiye kalmak zorunda kalmış ama cumartesi günü ben dışarı çıkacağım deyince beni ilgilendirmiyor.
Hı hı.
Yani sen hafta içi çözseydin ben yokken işini.
Böyle anlatınca çok acımasız geldi bana ya.
Bu şekilde acımasız zaten. Bunun daha kolay yolu var. Kadın öyle söylemek yerine bu hem duvar örme hem eleştiri hem reddetme. Bana ne? Yani ne yaparsan yap. Sen burada duracaksın. Sen beni reddettikten sonra ben orada kalsam ne işe yarayacak?
Aa, güzel değil mi?
Ben seni reddetmişim zaten. Hem seni reddediyorum hem de kapıdan çıkamazsın diyorum. Yani şey oldu, bir çifte açmaz gibi durum oldu. Hem kovuyorum hem burada duracaksın diyorum.
Meksika açmazı gibi var ya.
<laughs> Hem kovuyorum seni hem de burada kalacaksın diyorum. Kadın da söylediğinin bazen farkında olmuyor. Erkek diyor ki benim ihtiyacım var. Ben dışarı çıkacağım, arkadaşlarımla görüşeceğim. Bu ihtiyacımı gidereceğim. Nedir bu ihtiyacım? Sosyalleşme ihtiyacım var, arkadaşlarımla sohbet etme ihtiyacım var. Bir sürü gerginlik yaşamışım, stres yaşamışım. O stresin haricinde arkadaşlarla konuşup, buluşup, sosyalleşip başka bir şeyler yapmak istiyorum. Benim ihtiyacım bu. İhtiyacı dile getirdiği zaman biraz daha kolay olabilir. İhtiyacı getirdiği zaman da kadın bunu diyebilir. O da olabilir. O da erkekten gelen etkiyi kabul etmiyor.
Hemen burada
Kendi ihtiyacını, adamın ihtiyacını yok sayıyor. Yok sayılmak Görülmemek kişiyi hem hayal kırıklığına uğratır hem de bulunduğu yerden uzaklaşmasına sebep olur.
İşte burada şimdi arkadaşın dediği şey var.
Duygusal olarak.
Hani ben bu mesaiye kalıyorsam sonuçta ailemin refahı için kalıyorum hani.
Hı hı.
Daha rahat yaşayalım, daha şey yapalım. Şimdi böyle bir tepki alınca bana ne kardeşim oluyor. Sorumluluklarını artık atmak istiyor. Ya öyle mi? Tamam kardeşim. Ne getiriyorsam onu bulursun karşılığında. İş bu tarafa geçiyor. Bu sefer karşıdan gelen taleplerin hepsini kapatmış oluyor erkek. Benim nazarımda hani gördüğüm kadarıyla.
Zaten erkek duvar örüyor demiştik ya.
Ha.
Ben aklıma bir şey geldi.
Savunmaya geçiyor.
Arkadaşlar bu videoyu da izliyorsanız ve daha önceki bölümleri izliyorsanız bir durdurun. Şimdi dediklerimi düşünün. Çünkü ben anlatacağım. Bu önceki programlarda nereye bakıyor? Ve bu mesele, yani şu anda anlattığımız meselenin çözümünü nereden başlatmamız gerekiyor ve nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Bir düşünün. Durdurup düşünebilirsiniz. Şimdi benim aklıma geçen programlardaki şey geldi abi. Kümeler vardı ya. Nasıl anlatmıştık onu?
Hı hı.
Şimdi benim hayatım var.
Hı hı.
Senin hayatın var.
Hı hı.
Bizim hayatımız var demiştik.
Hı hı.
Ve biz çoğunlukla da evlilikte ya ilişkide bizim hayatımız kısmının ağırlıklı olmasını istiyoruz demiştik ama senin hayatın diye bir hayat ve benim hayatım diye bir hayat da olacak demiştik.
Hı hı.
Yani şimdi Erdi'nin arkadaşından yola çıkarak anlattığı örnekte aslında bu olayda sanki kadın bizim hayatımız diye bir talepte bulunuyor. Diyor ki bizim hayatımız. Fakat istediği şey buradan bir parça koparmak mı?
Söylem bizim hayatımız değil. Sen benim hayatımın içine entegre olacaksın.
Bu tarafa geleceksin diyor yani.
Komple buraya geleceksin. Senin öyle bir şey yapmaya hakkın yok.
Kümelerde şey diyorduk değil mi? %20-25 bandında 15-20 neyse herkes kendini ayıracak.
Hı hı. Hı hı.
Ortak zamanın çoğunu aileyle birlikte geçireceği bir zaman olacak. Böyle olması daha doğru demiştik. Demek ki bu zamanın kullanılması, siz diyorsunuz ki buradan hop buraya atlıyor. Bu bir problem. Tamam peki.
O zaman şey oluyor. Kişinin benliğini karşı taraf yutmuş oluyor. Bu sefer orası iki kişilik değil, tek kişilik bir aile, tek kişilik bir ilişki olmaya başlıyor. Birisi birisini yuttuğu zaman. Çünkü ben dediğimi yaptırmaya çalışıyorum. Ben dediğimi yaptırırsam seni yutarım. Seni yuttuğum zaman sen orada olmazsın.
Ya hocam valla bilmiyorum. Düşünüyorum. Mesela bizim konuştuğumuz şu tabloda güçlü bir şey var. Figür var. Bu güçlü figür bu figüre tahakküm ediyor.
Hı hı.
Bir de bir figür daha var abi bu sorumluluk meselesinde. Gevşek.
Hı
Eski tabirlerle, yani yeni şeyde nasıl bilmiyorum da, yani işten çıkan çıktığı zaman kahveye giden kahvede okeyini bilmem neyisini oynayan, ondan sonra kendi kafasına göre bir saatte böyle eve gelen, nerede benim yemeğim, sabah kalktığı zaman çorabım neredeydi, şu neredeydi, bu neredeydi diyen giden bir adam.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim çocuğun okuluyla ilgilenen, kıyafetiyle ilgilenen, faturaları ödeyen, ev sahibi kapıya geldiğinde konuşan bir kadın var. Şimdi bu kadın o adama ister istemez bir şeyler isteyecek, oraya yüklenecek yani, tamam mı? Hani yüklenmeden olmaz yani. Sorumlulukta böyle tamam güçlü olunan yerler var ama bir de böyle tık çok böyle daha şey adamlar var. Ne bileyim öyle dertlendim. Niye dertlendim? Çok mu Türk filmi izledik be? Vallahi çok dertlendim anlatırken ya.
Bir cümle söyleyeyim. Bitirelim.
Söyle hocam, ne söyle hocam, rahatlat bizi hocam.
Düşünsün.
<laughs> Hocam.
<laughs> Bir cümle söyleyeyim. İzleyenler de bizi düşünsün. İlişkideki bazen zayıf olan taraf güçlü olan tarafı yönetir. Bunu arkadaşlar da düşünsün, izleyenler.
Ama güçlünün ya sonuç olarak şöyle demek lazım. Öncelikle adaletli olmak gerekiyor bir.
Hı hı.
Şefkatli olmak gerekiyor iki. Anlayışlı olmak gerekiyor üç. Sorumluluk ancak bu üçünü fark ettiğimizde yapabileceğimiz bir şey. Ama buyur.
Eşten gelen etkiyi de kabul etmek lazım. Eşin varlığını orada bilmek gerekiyor.
Evet. Etkiyi kabul etmek 4 diyelim. Fakat güçlü de olsa zayıf da olsa yönetimle ilgili bir şey olduğunda şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki yani yönettikleri kişileri, işte ailelerine, sorumlu oldukları kişilere adaletli davrananları Allahü Teala işte Rahman yanında nurdan minberler üzerinde ağırlayacaktır diyor. Bak, sorumluluğunu alanlar, eşlerine iyi davrananları Allah nurdan minberler üzerinde ağırlayacak diyor. Ben aile hayatımda bir sorumluluk alıyorsam veya bazen bir şeyleri fazlasıyla fedakarlık bir şeylerde fazla fedakarlık yaptığımı düşünüyorsam aklıma o Rahman'ın nurdan şeyleri, minberleri aklıma gelirse belki de hani daha anlaşılabilir, daha anlayabilir, daha etkileri kabul edebilir bir adam olacağım diyelim. Burada bitirelim. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar önce Allah beğensin. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Yorum yapıp beğenip paylaşırsanız seviniriz. Allah'a emanet.